Ben de çok fazla bilgi vererek insanları sıkacak bir tip yok aslında gerçekten.
Ha, ben de e, kahraman tipi yok, gayet açık gerçekten.
Bununla birlikte zaten videolarımı izleyenler fark edebilirler. Çok fazla bilgi verip insanları sıkmamaya çalıştığımı.
Bununla birlikte özellikle kamuya karşı yaptığım
Sadece elindekini oku. Evet.
çok fazla hata olduğunu kabul ediyorum. Evet.
Sadece elindekini oku.
Evet.
Gerçek şu ki ben vizyon gözlüğüyüm.
Gerçek şu ki ben demir adamım.
Bugün Marvel filminin başlangıç noktası olan Iron Man filmini inceleyeceğiz. Hem filmin yapım sürecini hem de Iron Man karakterinin neden çok sevilen, neden ikonik bir hale gelmiş bunun üzerine konuşacağız. Şimdi isterseniz filmin detaylıca incelemesine başlayalım. Filmin yönetmeni Jon Favreau, Tony Stark karakteri için Robert Downey Junior konusunda ısrarcıydı. Nedeni ise hayat hikayelerinin Tony Stark karakteriyle Robert Downey Junior'ın birbirine benzerlik olmasıydı. Robert Downey Junior babası uyuşturucu bağımlısı olduğundan altı yaşında uyuşturucuya yöneldi ve sekiz yaşında bağımlı hale gelmişti. Ve gençlik yılları bağımlılık ve suçlarla geçti. bin dokuz yüz doksan yedi senesinde hapishaneye girdi ve iki bin bir senesinde hapishaneden çıktı. Ve hayatı darmadağındı. Hem eşi onu terk etmişti hem de cebinde beş kuruş yoktu. Ancak hayatına iki bin üç yılında Susan diye bir kadın girdi ve ona evlenme teklif etti Robert Downey Junior Kadınsa ona dönüp uyuşturucuyu bırakmazsan seninle asla evlenmem deyince uyuşturucuyu bırakmaya yöneldi. Büyük azim ve çabasıyla sonunda uyuşturucuyu bıraktı ve iki bin beş yılında Susan'la evlendi. Bu dönüşüm onun kariyerini de canlandırdı. Sinemaya tekrardan geri döndü. Sherlock Holmes ve Iron Man gibi karakterlerle modern zamanların en tanınan imalarından birisi haline geldi. Iron Man filminin geliştirilmesi tam on yedi yıl sürdü. Film başta Universal Pictures tarafından hakları satın alındı. Ardından haklarını Fox'a devretti. Fox'tan sonra ise New Line Sinema'ya, ardından da Marvel Studio'ya geçti ve Marvel Studio filmi tek başına yapmaya sahiplendi ve Robert Downey Junior'lı Iron Man filmini bizim karşımıza çıkarttı. Marvel yöneticileri başta Robert Downey Junior'ı istemedi. Çünkü bağımlılığı yüzünden filmi riske atmak istemiyorlardı. Ancak filmin yönetmeni Jon Favreau ve filmin yapımcısı Kevin Feige çok fazla ısrar edince Marvel bunu mecburen kabul etmek zorunda kaldı ve bu karar doğru bir karardı ve ne kadar isabetli olduğunu zaten Marvel filmlerinin izleyicileri fark edebilirler. Robert Downey Junior role hazırlanabilmek için haftada beş gün spora gitti ve ağırlık çalıştı. Ve bunun yanı sıra dövüş eğitimi de aldı kendisi. Filmin büyük bir çoğunluğu doğaçlamayla çekildi ve çünkü nedeni ise basitti. Filmin senaryosu tam anlamıyla hazır değildi. Filmin yönetmeni Jon Favreau ise filmin doğaçlama çekilmesinin daha doğal olabileceğini söyledi. Örneğin doğaçlama senaryolardan birisi basın toplantısı sahnesidir.
Sizce sakıncası yoksa oturun. Hadi oturun, çekinmeyin. Herkes rahatına baksın. Samimi bir ortam olsun.
Basın toplantısında herkes ayakta dururken Robert Downey Junior herkesin oturmasını ister. Normalde bu sahnede herkesin, figüranların ayakta durması bekleniyordu. Ancak Robert Downey Junior herkesin daha rahat olabilmesi için oturmalarını söyleyince burada daha rahat hissetmeleri için böyle bir şeye başvurmuş. Filmin ana temasına gelirsek, filmin ana teması silah tüccarından süper kahramana dönüşmesini anlatıyor. Film boyunca silahı barış için üretiyorum derken filmin sonunda kendi silahıyla vurulduğunda bunun ne kadar yanlış olduğunu fark ediyor Tony Stark. Burada önemli bir detay var ki Tony Stark kendi kazdığı kuyuya kendisi düşüyor aslında. Bir de şunu fark edebilirsiniz. Tony Stark'ın kötü düşmanları kendinin yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Nasıl mı? Mesela Obadiah Stane. Tony'nin Afganistan'a gitmeden önceki halinin yansıması olarak karşımıza çıkıyor. Yani demem şu ki Tony Stark hem kendi karakter gelişimini tamamlarken hem de kendinin kötü haliyle karşı karşıya gelip savaş haline girdiğini film bize gösteriyor. Filmde Leonardo da Vinci'ye ve dokuzuncu Senfoni, yani Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi'ne gönderme yapıldığı görülüyor. Bunlar ne için yapıldı derseniz de ilk başta Beethoven'ın dokuzuncu Senfonisi'nden bahsedelim.
Bu senin dokuzuncu senfonin.
Bir kişi dokuzuncu Senfonisi'ni yazdığında öleceğine dair bir inanç vardı eski müzik dünyasında. O yüzden Ark reaktörünün dokuzuncu senfonisi olduğunu iddia eden Obadiah Stane ise Tony'nin öleceğine inandığı için bu lafı kullandı. Leonardo da Vinci göndermesi neden kullanıldı derseniz de
Size günümüzün Da Vinci'si diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Kesinlikle saçma, resim yapmıyorum.
Leonardo da Vinci mucit ve sanatçı olmasının yanı sıra kendisi askeri silahlar da üreten birisiydi. Bu yüzden askeri silahlar ürettiğinden, Tony Stark da silah ürettiğinden o yüzden ona gönderme yapıldı. Iron Man filmi yüz kırk milyon dolara çekilirken beş yüz seksen beş milyon dolar kazandırdı. Film teknoloji meraklılarını ve Marvel hayranlarını filme çekmekte büyük bir başarı sağladı. Başlangıçta Iron Man karakteri sevilmemesi gerekiyordu. Ancak Robert Downey Junior'ın mükemmel karizması ve mükemmel oyunculuğu sayesinde Marvel filmleri arasında en sevilen karakterlerden biri haline geldi ve bence çoğu Marvel hayranı en sevdiği karakteri Iron Man diyerek düşünüyorumdur. Senin en sevdiğin Marvel karakteri ne? Yorumlarda konuşalım. Mesela filmde Stan Lee'ye gönderme de yapıyorlar.
İyi görünüyorsun hep.
Stan Lee çizgi romanların yazarıdır. Marvel çizgi romanlarının çoğunu Stan Lee'nin kendisi yazmıştır. Filmi bu kadar övüyoruz ve filmin mükemmel olduğunu söylüyoruz da filmin hiçbir mantık hatası yok derseniz de kesinlikle mantık hatası var. Tony'nin Iron Man zırhını denerken bir anda duvara çarpması
Bir.
ve hiçbir zarar görmemesi, ekipman bile yok bak altını çiziyorum. Ekipman bile olmaması halinde duvara çarpıyor ve zarar görmüyor. Burası kesinlikle çok mantıklı, mantıksız bir detaydı ve diğer mantıksız sahnemiz ise kesinlikle filmde Afganların Arapça konuştuğu iddia edilmesi.
Kaç dil biliyor?
Ama tabii burada yetersiz kalıyor. Onlar Arapça,
Birisi filmin yönetmenine söyleyebilir mi? Afganlar Peruca ve Farsça konuşurlar. Arapça konuşmazlar. Iron Man hem Robert Downey Junior'ın kariyerini yeniden inşa eden hem de Marvel Sinematik Evreni'nin başlangıç filmi olarak kabul edilen ilk filmimiz olarak karşımıza çıkıyor. Ve bundan sonraki videolarımızda Marvel Sinematik Evreni'ni her birini teker teker inceleyeceğimiz videolar olacak. Ama bunun yanı sıra her hafta Marvel filmleri incelemeyeceğim. Bundan sonraki hafta ya korku filmi inceleyeceğim ya da Hızlı ve Öfkeli serisini inceleyeceğim. Hangisini incelememi istiyorsan yorumlarda yaz. Eğer yorumlarda yazmazsan ben kendim seçerek bir filmi incelemesini yapacağım. Biliyorum bundan önce bir sene öncesinden Iron Man filmini incelemiştim. Ancak yüzümü göstermediğim videolarda telif sorunlarıyla karşılaştığım için tekrardan o videoları çekme kararı aldım. Bundan sonraki videomuz Hızlı ve Öfkeli serisi mi olsun yoksa korku filmlerini inceliyor serisi mi olsun? Tony Stark'ın başta kibirli, umursamaz, vurdum duymaz karakterken en sonunda sorumluluk sahibi alması filmi kesinlikle izlettiren en büyük unsurlardan birisi. Bence en büyük keyif veren unsur da bu. Ve filmin en etkili ve en akılda kalıcı repliklerinden birisi ise Robert Downey Junior'ın doğaçlama bir şekilde ben Iron Man'im dediği sahne
Ben demir adamım.
kesinlikle herkesin akıllarında kalan bir replik. Başta planlanmayan bu replik Marvel'ın ilerleyen filmlerinde yine konuşulacak ve yine söylenecek bir repliktir. Peki size sorum. Marvel Sinematik Evreni'nde en sevdiğiniz karakter hangisi? Yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Benim en sevdiğim karakter tabii ki de Loki karakteriydi. Sizinkileri merak ediyorum. Yorumlarda konuşmayı unutmayalım.
Jarvis.
Eve hoş geldin.
Jarvis.
Eve hoş geldin.
Ben vizyon gözlüyüm ha. Tek YouTuber kendini mi zannediyorsun ha? Sen de kimsin?
Nick Fury.
Demek Nick Fury. Niçin geldin buraya? Sıkı bir hayranınım. Sizinle Marvel filmlerini incelemeniz için konuşmaya geldim. Demek Marvel filmlerini inceleyeceğiz. Olur.